Dönüyor, dönüyor dünya durmadan.
Şu haline bak. Hem bu saatte geliyorsun hem sarhoşsun bir de açım diye tutturdun. Ha, bu saatten sonra ben sana yemek falan yapamam. Git ne halin varsa gör.
Tamam lan, sen yaptığın yemeğe mi kaldık lan? Ben kendi mutfağımını yumurtamını mı kırarımı yerim lan. Kendime nefis bir sahanda yumurta yapacağım. Oo, ne biçim yumurta var ya? Böyle lan, her taraf yumurta lan. Hangi tavuk yumurta lan bu? Nasıl şey var lan bu tavukta? O yumurtaların her biri de uy, ulan tavuk bunu <laughs> helal olsun bana. Şimdi ne yapayım? Yumurta yapmak için evvela bir adet tava yumurtayı bir adet bunu ha, tava tas tava tavamızı havamızı tam ocağımızın üstüne koyarız ve ocağımızın konuşma ha. Ocağımızın altına fışt yakarız ve ısınmaya başladıktan sonra elimize aldığımız tavan şeyinden yeni çıkmış bomba gibi olan yumurtaların iki tanesi birbirine vurup kırmak suretiyle tavamızın yanına yapışırız. Fakat iki yumurta bir yumurta haline geliyor. Tavamızı burada maharet tavamızı kirletmememiz icap etmektedir. İki yumurta daha alırız ve tavamızın ne biçim yumurtası lan? Tavuğun yumurtaları hopur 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 lan. Ulan ne biçim? Ulan böyle yumurta ben. Burada lan. Ulan bir türlü tavada bir tuhaflık var. Ben de normalim de. Ulan ne yaptık? Yumurtayı buraya. Tavamızdaki yumurtamı, bu kadar yumurtamızı kim yedi lan?
Mahvetmişsin mutfağı.